Merhaba arkadaşlar, cümleden selamun aleyküm, aleyküm selam. Ben selamlarınızı hep almış oldum bu arada. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben bugün domateslikteyim canlarım. Bunları çok zaman oldu satmadım. Böyle az bir lem vereyim. Domates pek de suyu sevmez. Dedim ıslatayım bunları azıcık akşam seriniyle. Evet canlarım, nasılsınız, iyi misiniz? Değişik değişik videolar atacağız size ama bir müsait bir zaman olamayız canlarım benim. Hep istiyorsunuz ama yani inşallah o da olacak. Allah büyüktür. Hayırlısı hastaneden çıksak onlar her şey olacak. Ee, yani yazarsınız abla değişik değişik videolar atın. Evimde yemek yap. Kızım evimde tamam yemek yaparız da. Ee, bir benim evimde usta var mutfağımdan dolayısı. Ee, iki böyle rahat olup da mesela evde böyle akşama kadar duracaksın ki çekeceksin videoyla. Ee, acele yemek yapılır mı? Yapılmaz. Yani biz yaparız kendimiz ama mesela size gösterdiğim olacak olan mesela bizim Trabzon'a e, olan yöremizde olan bir yemekler de var. Yani çekemiyorum çünkü acele e, her şeyimiz e, hastanelere gidiyoruz. İşte işimiz var, bağımız, bahçemiz var. Evde dursam ben ne yemekler yapar da gösteririm. Ama işte maalesef olma. İnşallah o günler de gelecek. Allah büyüktür Rabbim. Yani başka ne diyeyim canlarım? İşte domateslerimizi işte ıslatıyoruz böyle. Onlara da fazla su vermek istemeyeceğim. <clears throat> Bunların da baban ıslatsa bu kenarları. Ha buralar dedim buna yapıyla ıslatıyor. Bak ıslattığını görüyor musun? Öyle canlarım. Yani köylere gideceğiz. Köylerde çektireceğiz yaylalarda. Var yani, yok değil her şey de. Zaman bulamayız canım benim. Zaman zaman bulamayız. Öyle. Ben şimdi şey yapayım. Islatayım, size benim bahçelerime bakın. Haberim adı da var mı? Çok sağ olun. Allah razı olsun. Çok güzel yorumlar yaparsınız. Ee, Rukiye. Rukiye bin, dur, Rukiye neydi? Şey, ha, telefonda yazdıydım. Hasta rahatsız olan bir habın domates niye çiğnersin oğlum? Abi önüne baksana. Şey, e, tarih sonuçlarını Rukiye'cim nasıl çıktı? Bana yazarsan sevinirim. Geçmiş olsun bu arada. Yazdın abla, e, film mi dedim bana ki çekileceğim dedim. Bana yazarsan Rukiye'cim. İnşallah bir şey çıkmaz kızım. İnşallah hayırlı sonuçlar alırsın. Allah acil şifaların olsun yavrum. Allah vermesin. Çocuğun varsa, eşin varsa, evli misin bilemeyeceğim. Allah bağışlasın yavrucuğum. Allah dert vermesin. Derdi veren dermanı da versin. Adına kurban oldum.
Yani ne diyeyim canım benim, elimde gelen duaları ediyorum. Her şey Allah'tan, hep biz yani yapacak da hiçbir şeyimiz yok. İnşallah sonuçlar iyi olur. Öyle canlarım, domateslerime bile az bir lem vermek isterim. Ona fazla satmak istemiyorum. Çünkü kökleri çürüyor bunların. Anne domates ama. Ha bunların biraz ne de bu ıslattı. Islattı ki işte bu. Dedi bana biraz ıslattım dedi. Oh, bunlar bağlanacak da bunlara zamanım yok. Hep yatmaya başladılar. Bir de bağlanacaklar bunlar ama yarına mı olur? Geç gelirim buraya canlarım, geç geç. Bir bakıcı da bulamadık. Bulsak her şeyi her yeri çekeceğiz de ama bakıcı bulamayız. Bulduğumuzda çıkar deli. Bakma da bakmayla doğru. Öyle dün amcam geldi işte, amcama bıraktım. Allah razı olsun da. Bugün de eşi geldi. Amcamın hanımı kızı geldi. Allah ondan da razı olsun. Oturduk biraz sohbet ettik. Biraz ağladık. Öyle. Kızım diyor yap diye aldı duasını. Boş ver diyor bir öbürünü diyor. Öyle canlarım. Ne yapalım? Yapacak hiçbir şey yok. Bacım ayakta eri eri. Ama genel işlerimiz oluyor çok şükür. Sadece bir gezmemiz olmay. O da olacak elbet bir gün. O da bir gün olacak, adına kurban oldu. Allah şifa da verecek Rabbim. Bazen diyorum ki yani bir şey olduğunu istemiyorum canlarım. Bazen de diyorum ki o da nefes altında dursun ha yatakta. Yani yokluğu bile zoruma bile gidiyor yani, ne bileyim ben. Çok zor bu işler. Çok da bazıları yazarsın annemi biz kaybettik ne kaç sene oldu diye. Canım Allah sabırlık versin. Herkesin ailesini, anasını babasını kaybedenlere. Ee, sonradan bakmayanlar sonradan acaba pişman olacak mı da ben ona da hayret ediyorum ama son pişmanlık fayda etmez canlarım benim. Yani çok doluyum da o kadar bir doluyum ama onun da bir sırası vardır canlarım benim. Onun bir sıra, onu, onların hepsinin sırası var. Her şeyi yeri yerine koyacağım. Her şeyi. Ben bu YouTube'a niye çıktım? Niye, neden çıktım? Ben YouTube'a çıkacı çıkar mıydım hiç acaba?
Her şeyin sırası var. Kafamda kaset dolar. Epey biriktiler. Adamın çık-, yola kapıya çıkacak şey yüzü kalmayacak. Yüzü, yüzü. Yüzü kalmayacak. Onun için şu an dolma aşamasındayım. Bana yalvarsana ben YouTube'lara çıkmazdım. Benim ne işim var YouTube'lara ama çok yalan konuşuldu. Hala daha da devam ediliyor. Şimdi de uşacığımı kıramayırım arkadaşlar. Hem de sizi de çok sevdim. Allah razı olsun. Sizi de sevdim. Yani ne yalan konuşayım ben. Ben doğruya doğru konuşurum. Yani sizden gördüğüm yorumları ben, bana istiyorsanız gelmek Almanya'dan, e, Florya'dan istiyorsanız görmek beni. Buyurun gelin canım benim. Ben severim. Hoş geldin, sefa geldiniz. Allah razı olsun. Beni görmek istiyorsanız Allah sizi de boğatmasın. Yani. Ya ne diyeyim ben? Başka bir şey diyemiyorum. İnan diyemiyorum. Dolu duruyorum ama bir başlasam daha durmayacağım da onun için habire keseyim kendim. Onun için canlarım. Bu yorgunluğun, bu sıkıntının elbet bir gün feraha ulaşacak. Allah inşallah büyüktür. Ha bacım bir çıksın hastaneden de. Daha başka bir şey istemiyorum. Evde bakarım ona. Ona kantaron yağı aldım. Ee, Melike'ye ısmarladım ki Melike al eczaneden kantaron yağı. Şöyle ilaç sürdük ona ya sulanırdı. Onu sürdük kurut, kurutuyor onu. Bugün gene biraz şeye e, pansumancıya şey yaptırmadım. Ettirmedim onu pansuman. Dedim kızım ben edeceğim onu dedim. Onu ben bir iki gün yaptım. İnanır mısınız? Kuru sulanmay. Adam resmen çürüyor. Esekten resmen çürüyor adam. Hı hı. Resmen esek çürüyor. İnşallah Allah şifa verecek. Ha, yarasının yüzünden duruyoruz orada. Eve gelin gelip ben eve geldim daha iyi bakarım. Daha iyi olur. Öyle canlarım. Anam babam var ki ben de varım. Babam anam yok ki kapılar hep kapanıyor. Yani o kapıları açtırmayanlar nasıl bir vicdan azabı çekecekler ben bilmiyorum. Nasıl vicdan azabı çekecekler ben bilmiyorum. Anladın mı? Kabir, ana babasının kapısını açmayanlar ben insan diyemem yani. İnsan diyemem canlarım. İnsan diyemem. Kim olursa olsun ama siz ama başkası. Ananızın babanızın kapısını açın, bakın. Ben bakarım ne laflarda işittim. İşitiyorum da. Biz aç kalıyoruz, daha susuz kalıyoruz. Bizim hiçbir şeyimiz yok. Biz para için yaparız. Adamın tikili ağacı yok kardeşim. Adamın tikili ağacı yok.
Hı? Öyle canlarım. Öyle sinirleniyorum. Kusura bakmayın çünkü dolmuş duruyorum da onun için. Bir anaya babaya bakmayan, gelmeyen evlat mıdır? Ne oldu? Ne kaçtı bu altına?
Sinek.
Ne?
Girdim.
Kaybın akşamüstü de burada bir sinek çıkalı ki. Öyle canlarım benim. Kusura bakmayın, başınızı ağrıttım. Biraz darlandım mı? Ne olsa değilim. Darlanmayacak da bir şey değil. Darlanırsın, çoluğum var, çocuğum var. Benim annem diyelim bazen ki benim annem babamdan önce gidecek. İyali yok ya. Yani açıkça konuşayım. Benim görmem ne iyi ayakta kaldı zayıf. Ne kadar bakarsan bak pek de çok da ilgilenemiyorum. Abi benim oğlum Allah boğatmasın. Bırakıyorum annem yani aman oğlum akşamdan gidelim yemeklerini hazırla. Aman oğlum neneni bak. Aman oğlum neneni yedi kanı düşük. Kansız kalıyorlar. E olsa bir doğru bir bakıcı bulamadık. Bulsak oraya bırakacağım düşeceğim annemin derdine. Anam kaldı yüzü öldü bembeyaz. Ama millet sefasında. Ana düşünüyormuş, baba düşünüyormuş. Ohoy! Fos fos. Yalan yalan. Dedim ya ben bir konuşmaya başladım bile kapıya çıkamayacak. Ya bu ne su beşim olmaz market. Benim Allah'tan başka kork kimseden korkmam. İnanmayanlar da buyursun gelsin. Buyursun gelsin kendi gözüyle görsün. Bir takipçi beni geldi de gördü. Gördü de ama ses etmiyor. Esasen hastaneye yanıma geldi yanıma. Kendi gözüyle görsün. Dokuz orada da bu hal. O da o da o da yoruldu. Benim de komşum var arkadaşlar. Söylemiştim ya komşularım Allah boğatmasın. Allah yani ev alma derler ya komşu al derler ya canlarım benim. Vallahi bu doğru. Doğru yani. Kesinlikle bu kelime doğru. otuz beş senelik evliyim. otuz beş senedir hiç kimseyle kavgam yok. Şeyim yok. Komşularımdan da Allah razı olsun. Canlı yayında hepsi canlı yayınına hep girdiler onlar. Allah onlardan da razı olsun. Söyleyeyim bana ki Ayşe bizim orada bir habicimizin oğlu var. Adı neydi uşak?
Ercan.
Ercan böyle kemence çalay ama süper çalay. Bir gün de onlarla böyle kamelyada oturup da inşallah fırsat buluruz da orada bir şey yaparız. Komşularımla konuşuruz, çalarlar. O da bir değişiklik olur canlarım. Biraz da stres atarız. Hep ağlayamazdık ya, hep sinirlenemezdik ya. Bizim de bir gülmeye de hakkımız var değil mi canlarım? Öyle aşk canlarım benim. Ne, ne var ne yok. Ben derdimi anlattım. Siz nasılsınız? Hastanız var mı? Ben bazı darlanırım, anlatırım, konuşurum abiyle. Anlatmasam da içimde de boğuluyorum. Anladınız mı? Boğuluyorum. Onun için abi dışarı bazen vuruyorum. Bu tam vurma şeysi değil. Onun için gördüklerim, duyduklarım beni çok üzüyor. Ben bir buraya koşarım. Bakayım. Bir buraya koşarım, bir eve koşarım, bir hastaneye koşarım. Ayşe bölünse git şuradan tam oğlum. Çok şükür gene de işlerimiz oluyor. Nereye o zaman? Ha burayı da. Gene de şükürler olsun. Gene işleri yaparız. Gene işler oluyor. Allah sağlık vermesin. Ölüm şey sağlık vermesin. Sağlık versin. Bak yine şaşırayım da. Ölüm olmasın. Sağlık olsun. Kusura bakmayın. Ne dedimden de bile haberim yok. Geldim buraya saat kaç idi işte? Dört, dört, dört ikinci işte okundu hastanede. Uy kocamdan da Allah razı olsun. Vallahi de billahi Allah'ın eşi de olacak. Allah eşin de hayırlısını versin. Vallahi Allah razı geldim dedim ona böyle dua yaptım ona ki. Dedim ona geldim inekleri yedirdi. Bahçede birkaç işler yaptı. Sürpriz yaptı bana bu arada. Oy dedim seni Allah boğatmasın dedim. Vallahi dedim Ayşe dedim cennete geldin. Oldu kendi şeyde okundu. Hastanede ikindi. E ne yapacağım abi saatten sonra ben gideceğim de. İnekleri yedireceğim. Bahçede işim var. Anam var. Neydi baktım ki hepsini yaptı kaldı bir ineğimin sağması. Sağdım onu işte bahçeleri işte ıslatayım. Dua ettim ona gitti. Ya bir gene bir kocanın da iyi, iyi olacak ya. Kocan da olacak ya. Gene senin bir can yoldaşın. O da görüyor beni yorulduğumu. Yani nasıl ne olduğumu. Çıkamayırım hastanede şey taktırır ona ne diyorlar ne getir mi?
Peki.
Pet. Pet taktırıyor arkadaşlar. Bugün bir sa- saatte bir ilaç verilecek ona. Kimseye de teslim edemiyorum onu. Kendim vermek için. Daha doğrusu hiç istemiyorum kimseye vermek ama elimden de yani buraya da bu hayvanları da yedirmesen de olmay. Bilmiyorum canlarım. Baktım geldim şimdi işte orada okudum. Ha buraya gelende saat belki de beş idi.
Öyle canlarım, geldim Allah'a çok şükür. O da yapıldı, bahçede yapıldı. Evde yemeciğim de var. Annemi de oğlan yedirdi kendi. Çok şükür. Yuvarlanı gidiyoruz. Allah'ıma çok şükür. İnşallah bunlar bize mükafattır. İnşallah e, bize zam, e, çocuğumuz, çocuğumuz bizi de bakacak inşallah. Allah sağlık versin. Bakmayanlara da göreceğim inşallah. Hala misafir gibi geli gidenler de inşallah ilerleyen zamanlarda görürüm. Allah inşallah bana da gösterir. Hala misafir gibi gelen gidenleri. İnşallah Allah bana da onları gösterir. Bir gün olur. Ulan el geldi Allah, el el babamı tanımaya bile minik arkadaşları geldi Allah onlar. Eh. Fasulye baksana çiçek verdi o. Evet canlarım benim. Başka ne var ne yok. Çok güzel yorumlar yapar. O kadar hem de de güldürüyorsunuz da beni. Tavuklara destek, kazmaya destek. <laughs> Ağlar mısın, güler misin? Siz yorum yaparsınız, ben gülüyorum. Tavuğa destek, kazmaya destek, ne bileyim toprağa destek, patlıcana destek. Yani bol bol yaparsınız ki bu destek keşfete gitsin diye. Allah razı olsun. Allah sizden razı olsun. Sevgi Yavuz'uma, Meryemciğime, Rukiye'ciğime sayamadıklarım çok çok var. Hiç beni bırakmayasınız. Ben de o yüzden istemiyorum işte bırakmak. Benim dediğim gibi ben YouTube'a hiç istemedim çıkmaya. Aslında ben derdim ki e, şey ne işim var benim YouTube'larda. Öyle bir oldu ki geldik ha buralara. E, buralarda içimi de boşaltmak zorundayım. Allah hem işimi yapacağım hem içimi boşaltacağım. Ondan sonra evet arkadaşlar çok konuştum, başınızı ağrıttım, hakkınızı hep helal edin bana, kusura bakmayın, darlanıyorum da değilim. Yani gerçek bu olaylar da gerçek, bilemedim çok şeyler de var ama neyse ona da hap kaset habere kadar dolsun ondan sonra ben derim başlarım. Öyle arkadaşlar, kusura da bakmayın canlarım benim. Hastalarımıza Allah'ım acil şifalar versin. E, Rukiye'ciğim, Rukiye'dir herhalde. Acaba Rukiye mi? Bana e, yorumda yaz canım benim nasıl tahlilin çıktı diye. Bak merak ediyorum hepinizi. Güzel güzel yorumlarınızı bekliyorum canlarım. E, hepinize ayrı ayrı sevgilerimi, selamlarımı, sağlıklar versin Rabbim. Herkese Allah'tan din iman sağlık. Sağlık dünya malın olsa boş canlarım. Ben, benim için boş. Ekmeğim var mı sabaha yeter, şükürler olsun. Evlatım da hayırlı mı? Binlerce şükür. Bundan ötesi gerisi boş. Boş. Ondan sonra canlarım kusura bakmayın. Burada videomu da kapatayım canlarım. Ee, eve geçeceğim anacığımın da yanına. Onu da bir bakayım nedir. Öyle canım. Allah'a emanet ol. Allah yar ve yardımcınız olsun. Allah hepinize yardım eylesin. Bizlere de sizlere de hastalarımıza da. Ee, hoşça kalın canım benim. Öpüyorum kucak dolusu. Ha böyle kucak dolusu sevgilerimi veririm. Bir de böyle kalbimi veririm size.